Arabayı biraz çekelim bu yana abi.
Girme girme kedi, kedi giriyor.
Rüzgar basmasın üstüne oğlum.
Kedi giriyor öte şeyin arkasına gidiyor.
Aa.
Dur.
Uğraşmışsınız herhalde bayağı.
Uğraştık çıkaramadık.
Uğraştık bir çıkaramayacağım elim
Bir sadece
Boş davayı değil mi bura?
kaldı.
sadece bir resmini çek.
Resim alayım başkan.
Girme buraya. Sen çıkma çıkma.
Diğerine zarar vermeyelim.
Buraya az kırsam ki.
Hı?
Abi kırılması lazım ya.
Çekiç getireyim küçük, küçük çekiç.
Getir bir kıralım ya.
Bir dakika başkan çek.
Çek çek çıkar bir yana abi.
Geliyorum.
Küçük çekiç ver Ömer.
Rüzgar
Çok da kalabalık bunlar ya.
Beş tane var. Bir tanesi orada.
Al bir tanesini ya.
Oo ne yapıyorsunuz?
Al şunu al şunu. Aynen onu al.
Kaç tane var burada?
Beş tane.
Beş.
Küçük küçük çekiç verseydin ya.
Al başkan.
Şey yüzüne gelmesin.
He?
Küçüğünü verseydin çekiç dur.
En küçük bu değil mi?
Bunu.
Murat abi sen bunu al. Murat. Şunla vur üstüne başkan orada.
Beyazdan bir göremeyiz onu diye. Bir arıyor ama kim arıyor?
Yes. Kedinin kafasına vur.
En iyisi şunu, şundan yapmamız da.
Deneyim mi? Şuyla vur Murat abi. Diğer tarafıyla.
Hı? Şuraya da vurabilir.
Aynen. Koy koy. Tam dibine vur abi. Heh, bir taraf az daha kesin.
Derindir ama o. Bir şunu elimize alalım.
Bir dakika sen tut şeyi.
Sıkı tutalım.
Belki orada kediye versene.
Hı?
Hadi be.
Annesi mi bu? Ömer Tuba mı arıyor?
Efendim Furki. Az kaldı kanka kedi.
Bir daha mı? Bir kedi daha mı yoksa?
Ne var? Tamam bekleyin biraz daha kedi kurtarıyoruz. Lavaboya
Dur şu a- çenesinin altına alayım ben.
kurtarıyoruz. Sıkıntı yok.
Dur.
Vallahi ha çıktı tamam çıktı.
Tamam.
Tamam adresi bize atın şeye WhatsApp'a.
Dur al.
Tamam hadi. Hadi bilgi yarak gidelim. Haber alamayan vatandaş varmış.
Elinize sağlık. Ne varmış?
Haber alamayan.
Oo.
Kim buradan bilgi kimden alacağız?
Komşular güzel bak iyi.
Aynen. Hadi.
Sokak hayvanı yapacak bir şey yok. Sahiplendik biz de. İsim soyisim? Gülsün Ayan.
Kedimizin kafasını sıkıştığımı gördüm. İtfaiye aradık. Kurtardılar. Teşekkürler. Beş kardeş.